Muhabir hanım, muhabir hanım. Bizim de haberimizi yapacağınız günler gelecek ha.
Yaptık zaten. Şubat'ın ortasında tarla eken bu dört mal kim?
Biziz. Evet biziz. Ama bir klişeyi yaşatmak için yapıyoruz hanımefendi. Gündüzleri tarlada çalışıp geceleri mum ışığında K P S S'ye hazırlanıyoruz.
Hedef ne?
Eğer istediğim puanı alabilirsem astronot olmak istiyorum. Benim hedefim de C I A. Vallahi benim hedefim pek yükseklerde değil. Aylık maaşımın yüz yirmi bin lira olacağı bir memuriyet yeterli.
O zaman biz bu haberi değiştirelim. Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Amına kodumun çocuğu yine gelmiş.
Şükriye. Şükriye ne haber, nasılsın? He? Açılabildin mi Yiğit'e?
Bu mudur yani? Giriş konuşman bu mu gerçekten?
Vallahi aslında ben daha müzikal bir giriş planlamıştım ama işte imkan vermedin. Ne diyeceğim bak, sen bir an evvel diyorum şu adamcağıza bir açılsan da bir reddedilsen de bitse artık şu iş ya.
Sana ne be? Seni ne ilgilendirir?
Olur mu gülüm benim, asıl beni ilgilendirir. Çünkü ben kaldırdım senin mabadını. Gereksiz yere sana fazla ilgi gösterip egonu şişirttim. Ulaşamayacağına da şişt şişt dedirttim. Ünlü atasözünde söylediği gibi örümcek ağıyla sakallı teke tutulmazmış. Sarı dulcuk.
Uydurma, böyle bir atasözü yok.
O zaman davul ve dengi dengine anasını sattığımın dön de bir haline bak ya. Sen var ya sahaya çıplak dalsan yemin ediyorum bak maçın devre arasında ancak sayım yapılırken fark edilirsin. Hadi onu geçtim. Bir femen eylemcisi olsan bir tek üzerindeki yazılara bakarlar. Sen kimsin Yiğit kim lan? Allah Allah ya. Var. O nasıl bir bakış ya?
Söylediklerine inanamıyorum der gibi bakıyorum.
Yanlış anladın sen beni Şükriye. Ben seni düşündüğüm için söylüyorum yani. Üzülmeyesin diye be gülüm.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, eksik olma ya.
Rica ederim canım, ne demek. Ha, Yiğit şu aralar bir statü kaybı yaşıyor. Yoklukta giderim ümidiyle söylüyorsan boş yere ümitlenmeyesin. Onu da ayrıyetten söyleyeyim yani. Yiğit'in sana kadar düşmesi için öyle bir yokluk olmalı ki bütün dünya bir taşra üniversitesinin inşaat fakültesine dönüşmeli.
Oo, yenge hanım, hayata olan öfkesini benim zerzevattan çok çıkaran oldu ama senin gibisini görmedim. Seninki farklı bir tedavi gerektiriyor. Hale git sen, hale, hale. Anca seni orası paklar.
Manavı görüyor musun bak? Çift anlamlı laf soktu. Neden? Çünkü sen esnafın yenge diye tabir ettiği tipte bir kadınsın. Sen elmayı seviyorsun diye elma sana şey yapacak diye bir şey yok yani. Hem o elma Golden Delicious. Mayhoştur, sana gelmez. Burada hasından Amasya elması var. Meyvesi orta erilikte. Sap tarafı biraz geniş, etli kısmı biraz tatlı, sulu, güzel kokulu ve tazecik. Ayrıca parlak ve dolgun. Değeri doksan gram ağırlığında.
kırk yıllık manavım, böyle tezgah görmedim.
Kobi beyefendi, siz işinize döner misiniz? Diyeceğim o ki kızım, koparamayacağın lokmayı ısırmayacaksın. Kalbin kırılmaz belki ama dişlerine yazık. Kamışır.
Aşağı ineyim ben, boyayı orada bıraktım.
Demek koparamayacağım lokma ha?
Abilerim, vallahi satmıyorum. Cenazemiz var da soğumasın diye arabayla götüreyim dedim.
Bravo. Vallahi helal olsun. Bak şimdiye kadar şekerim düşüyor da hazırda tutuyorum diyen tatlıcı gördük. Çocuğumu aldım diyen baloncu gördük. Hatta havalar soğur diye yanımda taşıyorum diyen kestane kebapçı bile gördük ama sen bambaşkaymışsın. Çok yaratıcı.
Başın sağ olsun kardeş. Neyin olurdu rahmetli?
Ee, eltim.
Ah, akıttı.
Boşalttı.
Tabii baskı altında yaratıcı olmak da bir mesele. Sen de haklısın kardeş.
Abilerim, kurbanınız olayım. Dört çocuk okutuyorum ben.
Evet, gördüğünüz gibi yalandan sonra acındırma aşaması gelir. Üçüncü aşamayı hepimiz biliyoruz değil mi?
Hani bir yanlışım olduysa telafiye de hazırım abi.
Aa, nakit para. Bak bunu görünce aklıma ne geldi. Bizim Zabıtalar Derneği'nin yardımlaşma gecesi için davetiye satıyorduk. Almak ister misin? Sanatçı da çıkacak.
Kim çıkacak abi?
Led Zeppelin. Tabii. Sana ne lan? Sanki geleceksin geceye.
Doğru diyorsun abi. Yeter mi?
Yeter, yeter.
E o zaman bana müsaade. İşime gücüme bakayım.
O olmaz. Sen işine gücüne bakarsan biz işimize gücümüze bakmıyoruz demektir. Arabana el koyuyoruz. Pilavını da imha edeceğiz. Lan! Ne? İmha etmeyecek miydik pilavı? Oğlum öyle değil ya. Tüzüğe göre imha edilecek.
Ya bırak lan. Onay.
<clears throat>
Amirim ne tüzüğü ya? Yok ön eğitimiydi. Yok oryantasyonu da derken daha ilk maaşımızı yatırmadılar be. Aç lan aç.
Dayanacaksınız. Siz zabıtasınız. Zabıta bir kent aşığıdır. Ayrıca perşembe günü yatacak dediler işte. Az sıkın dişinizi.
Abi.
Ne var lan?
Bugün perşembe.
Ne? Ne?
Ee, ne yapacağız biz bunlarla?
Ne bileyim oğlum. İlk maaşla ne yapılır? Islatacağız elbette.
Islatalım be!
C E. Kamu sektörü çok güzel. Gelsene.
Islatalım dedik.
Ben, ben, ben.
Oğlum ben size ne yaptım? Kötü şakalarınızı bile gelip bana yapıyorsun. Ben de canım lan.
Geç Şerif abi otur şöyle.
Bak önemli bir şey olsun, tam günlük itliğimi yapmak üzereyken çağırdın ona göre.
Yalan söyleme, çağırdıktan beş saniye sonra geldin.
İtliği sana yapacaktım lan. Dükkanının önündeydim. Çağırdım, girdim içeri.
Bana mı? Ne yapacaktın emmi? Ulan kapıya işeyecektim de ne olur yarım kalanı olsun. Yüreğime indirme.
Başka seçenek mi var? Adamın şüphelendiği itlikler aklımın ucundan geçmez. Tüm mahalle şaha kalkmış. Ne yapsam mülayim kalıyorum lan yanınızda. Tur bindirdiniz bana, tur.
Sen çağın gerisinde kaldın Şerif abi. Yaşlısın ya, geri kafa kaldın biraz.
Yine tonton dedeye döndüm lan. Kahvede insanlar kafamı okşayıp yanağımı öpüyorlar. Geçenlerde Turgut'un karısı yemek yapıp eve getirmiş. Bana dedi kiminin duası, kiminin parası. Ben de itlik olsun diye ha çıkarttım para verdim. Kadın bana dua etti. Dua etti bana. Ne yapsam, ne yapsam sevaba giriyorum. Yaranamıyorum lan.
Oo iyi vallahi. Dert anlatalım diye adam çağırdık. Derdiyle alçıya aldı bizi. Sormayacak mı Sezai derdin ne diye?
Sezai derdin ne?
Azıcık içti sor Şerif abi ya. İnan biraz. Söylemiş olmak için söyleme.
Sezai derdin ne?
Madem sordun. Bugün dükkandayım. Kapı açılma sesi duyuldu. Sonra kapandı kapı. Yalnızlık geldi. Girdi dükkana. Oturdu şöyle. Minderlerle oynadı. Ayağını uzattı. Belli ki kalıcı. Gitmeye de pek niyeti yok. Bizde de misafire hürmet büyük. Şimdi kalk git de diyemeyin.
Karı eve almıyor değil mi? Lafı uzatma, kısa kes ha.
Almıyor abi, almıyor. Hem de Oğuzhan'ın evi almıyor. İşler biraz karıştı. Pirince giderken evdeki bulgurdan oldum galiba.
Oğlum durduk yere niye yıkıyorsun yuvanı? Karını hiç mi sevmiyorsun lan? Ne dedim lan ben? Bitirdiniz lan beni, bitirdiniz lan.
Biz balayındayken bir şey deneyeyim dedim. Bir sakatlık çıktı. Doktora gittik. Yeni evliyiz dedim. Enkaz devralmışsın dedi. Ne diyorsun lan sen dedim. Abi yanlış anlama. Alex Ferguson gelse bu takımı toplayamaz dedi. Ha öyle konuş dedim. Ben gençken Mabude'yi ne kadar sevmişsem artık. Doktorun dediklerini hiç anlamamışım.
Ee, ne güzel işte lan. Seviyormuşsun karını işte. Ne diyorum lan ben, ne diyorum lan? Utanıyorum kendimden ha, utanıyorum ha.
Sonra bitti. Bitemez mi? Karımla arkadaş kalamam mı? Kendimi mi kapatayım? Benim kalbim sensörlü apartman ışığıymış abi. Ne yapsan kapanmıyor. İlk harekette tekrar yanıyor.
E, Hamiyet'in bundan haberi var mı? Yok. Belki Hamiyet'in de gönlü sende ama ona bakmazsın diye düşünüyordur. Senden adım bekliyordur belki.
Öyle mi diyorsun?
Dakika kaybetme diyorum. Fırla. Fırla. Oh be, nihayet sonunda bir itlik yapabildim. Hamiyet bunu yoğurur, yoğurur. <laughs>
Hani yapmamıştın? Kapı kulpuna işemiş hem de.
Yok lan, vallahi ben yapmadım, başkası yapmıştır. Nasıl mahalle oldu lan burası? Çok mutsuzum, çok, çok.
Bakın la kardeş, bakın ne yaptım.
Dur lan.
Çok güzel oldu başkan. Bir bak ya ne olur vallahi bak.
Şükrü'ye şu çocukla bir ilgilen.
Ay hiç uğraşamayacağım vallahi, yatıyorum ben. Hadi siz de kalkın bak, geç oldu artık.
Hiç yatmayacağım ben. Hep televizyon seyredeceğim. Star elli sekiz Sivas.
Kalk lan çabuk. Kalk çabuk doğru yatağına. Gece yatmayı bilmezsin, sabah kalkmayı bilmezsin. İt!
Şuna baksana ya ne diyor? Kafama vura vura zaten şu yaşımda sakalım çıktı. Aptal etti ya.
Karışma çocuğa. Aman da aman da aman da aman da. Aman da kim ya? Ay şunun tatlılığına bir bak. Ama sen de çok geç kalma ama. Ali geç oldu hadi. Sen de git istersen artık. Yatacağız.
Yapmayın siz ya. Akşam akşam misafirliğe gelmişiz yani şurada Şükrü'ye. Sabaha kadar oturalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Size şey anlatayım ben. Bu bizim Feyyza yok mu? Sevgili yapmış. Bildiğin manitası var.
Ali geç oldu. Misafirliğine şey ettirtme şimdi. Aa saat kaç oldu be? Sabah işe gideceğim hadi.
Hiç yatmayacağım ben. Hep televizyon seyredeceğim. Ali Bey amca da gitmesin, uçakçılık oynayalım. Olur mu Kirve?
Gitmeyeyim demeyeyim misi? Yiğit görüyor musun bak Emrah da benim kalmamı istiyor. Bence biz oturalım. O yatsın boş ver oturalım biz.
Vallahi ben birazdan yatarım Ali. Sabah erkenden iş var. Bir de Şükrü'ye ile sinemaya gideceğiz. Zinde olmam lazım. Siz istiyorsanız Emrah'la takılın.
Yani siz yatıyorsanız tamam. Altında da içlik var gerçi. Kal diyorsanız şurada ben merdivenlerin başında kıvrılır yatarım. Ama git diyorsanız da giderim yani. Ben Emrah kırılmasın diye şimdi benim kalmamı istedi ya. O yüzden söyledim.
Ya sen ne bakıyorsun buna? Baksana sehpanın üzerinde yorgunluktan uyuyavermiş. Sıpa! Yumurcak. Oo, kilo da aldı amcası, kilo da aldı. Taşınmıyor artık.
Sezai'nin borcu meselesi hallolunca Ali'nin zihni yine Şükriye'ye kaymıştı. Ali o sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında kendini yatağında dev bir kurbağaya dönüşmüş gibi hissetti. Salak.
Kurbağa değildi o ya. Neydi o? İşte hep hızlı okuma tekniğiyle kitap okuyunca devreler karışıyor demek ki. Allah Allah.
Kararını verdi. Şükriye olayını aşmalıydı artık. Şükriye artık kaçan bir metrobüs, para çıkmamış bir piyango biletiydi onun için. Bütün büyük komutanlar gibi yenilgisini zamanında kabullenmeli, kendini yeni savaşlara hazırlamalıydı. Ali o an pes etti.
Benim bu Şükriye olayını aşmam lazım artık. Hmm. Kadim dert ortamı mı danışsam acaba?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı.
Dert ortağına ulaşamayınca kendi kendine o malum soruyu sordu. Çiviyi ne sökerdi?
Kerpeten.
Of.
Kivi, kakavun, e, çivi, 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 çivi söker tabii ki ya. Benim acilen bir tane mıh bulmam lazım.
Kafasını aşk batağından çıkaran her insan gibi Ali de önce tanıdığı bildiği bütün kadınlara o gözle bakmayı düşündü. Baya baya düşündü. Komşu Safiye teyze, köydeki komşu Fatma teyzenin sidikli kızı, Monica Bellucci, Şükriye, Her gün en az iki kere bankadan arayan kız.
Hadi Şükriye'yi aradan çıkart. En az dört tane kadın tanıdığın var Ali Özdemir. Seç, beğen, al. Hepsi senin. Ama Monika evli. Onun çocuğu da var. Yuva yıkanın yuvası olmazmış. Bize yakışmaz. Kaldı mı sana üç tane?
Ali yeni insanlarla tanışması gerektiğini anladı. Ama önce Şükriye işini kafasında tamamen halletmeliydi.
Kardeşim ne yapıyorsun? Bak dünya kadar pizza kenarı getirdim sana. İnanır mısın? Bu kenarları yemeyen bir sürü keriz geliyor dükkana ya. Hadi karnımızı doyuralım. Çayın var mı çayın?
Var var.
Ali sabah sekiz kırk beş sularında kendini dev bir öküz gibi hissetti. Sevdiği kadın iyi bir insana emanetti. Bunun için ancak ve ancak sevinmeliydi. Sevdiğinin mutluluğu onun için önemliyse eğer, Yiğit'e ve Şükriye'ye onayını vermeli, mutluluklar dilemeliydi.
Yiğit, baksana ben şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Öncelikle sen çok değerli bir insansın.
Oğlum bana edebiyat yapma ya. Para vermedim ki ben bunlara. Yumul. Çay yok mu çay? Kimliği yenileteceğim diye izin aldım da çıktım dükkandan. on dakikaya dönmem lazım. Bir de şerefsizin fotoğrafçısına ne yanlış yaptıysak arkadaş bir resmimi çekmiş ki şebeğin yavrusu gibi ya. Eskaza birisi bir çevirmeye falan denk gelsek de kimlik sorsak beni alıp doğruca ormana salacaklar. <laughs>
Yiğit, bir dinle ya. Bak böyle şeyleri konuşmak benim için biraz zordur. Şimdi ben düşündüm, taşındım. Sana onayımı verip...
Ya bana onay verme kardeşim. Bana çay ver ya. Oho, dur ben kendim alırım. Zaten bu fotoğrafçıya da söylenecek iki çift lafım var. Hadi baktıysan ver kardeşim. Kimliği unutmayayım burada.
Ah be oğlum, bir dinle ya. Ben sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum Yiğit. Şimdi Yiğit'ciğim bak sen iyi bir insansın. Kıymetli bir arkadaş, mükemmel bir eş.
Oğlum sen hakikaten çok mu açsın ya? İki gram hamur için yaptığın yalakalığa değmez oğlum. Hadi ver şunu baktıysan. Gideceğim ben.
Ya Allah Allah, ben sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Kimlik kimlik diye tutturmuşsun. Ne kimlikmiş bu arkadaş, ne? Allah! <laughs> Ananı avradını senin Yiğit bak.
O kadar kötü mü be abi? Kötü mü?
Şükriye!
Ali! Ali ne oldu?
Yiğit!
Ne oldu Yiğit'e bir şey mi oldu?
Oldu. Olmuş. Yiğit elli dört yaşındaymış.
Of. Aman Ali ya. Ben de bir şey oldu sandım. Kaç!
Anacığım benim düğünden kalan altınlarım nerede?
Üst katta çeyiz sandığının dibinde.
Anacığım orada bulamadım. Başka nerede olabilir?
Küçük Sezai'nin beşiğine baktın mı?
Sezai'nin beşinde yok. Anacığım gözünü seveyim sen bak, yoksa ben medeniyetin beşiğine kadar gideceğim.
Doğru, ben onları bahçeye gömmüştüm kimse bulamasın diye. Bahçede ağacın altında.
Ana, ağacın altında da yok. Acaba diyorum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Aferin. Bak bu da bir başarı. Üçüncü seferde anladın. Tabii dalga geçiyorum evladım. Senin düğününden altın mı kaldı benim şapşal oğlum? Geçen sene nafakayı ödeyemeyince çeyrek altın taktın ya Şükriye'ye.
Aman be! Çirkin bir de espri yapmıştım. Şükriye bak bunu düğün videosu gibi çekiyorum. Yarın bir gün sen de bana nafaka ödemek zorunda kalırsan çeyrek takarsın diye demiştim. Gülmemişti. Benim diyorum acaba sünnetimden kalan altınlar nerede?
Ha, onlar mı? Kilerdeki mercimek çuvalının içinde.
Bu sefer yemedim. Bir kere benim sünnet düğünüm olmadı ki. Altınım olsun.
Öğrenmeye açık bir çocuksun aslında. Zor öğreniyorsun ama öğreniyorsun.
Beykoz Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu toplu düğün şöleninde sünnetim olmuştu. yüz elli altı tane gelin ve damat. Bir de ben. Hatırlıyor musun? İnsanların arasına dalmıştın. Biz bu düğünü sünnet düğünü zannettik demiştin. Ortalığı birbirine katmıştın. Belediye başkanı da daha fazla rezillik çıkmasın diye fenli sünnetçi çağırmıştı. <laughs> Ama işte hepsi güzel bir an olarak kaldı değil mi?
Çok güzel anı. Peki sen altınları niye istiyorsun? Ne oldu?
Ya bizim borla çalışan arabanın tamponu yamuldu. Sezai'ye götüreceğim, tamir ettireceğim. Onu da biliyorsun bin liralık teminat alıyor önce. Ondan sonra tamir ediyor. Hesap bin liradan aşağı çıkarsa da teminattan düşüyor. Böyle değişik taktikler tutturmaya başladı yani. Halı sahacı gibi esnaf oldu adam arkadaş.
Aa, Recai paranın lafını bile etmez. Uzun zamandır ben de görmüyorum. Hadi gidelim, bahane olur.
Anacığım, Sezai dedim ben. Recai demedim ki.
Hani tamam diyecektiniz? Hani Recai ile usulünce görüşürsem kararıma saygı duyacaktınız?
Aman be. Öyle baş başa görüşeceğinize bari bizim yanımızdayken görüşün. Hadi bakalım.
Hadi gidelim Ali.
Hayırlı işler Turgut. Çıraklar nerede?
Çıraklar mı? Bak bozuluyorum ama Hilmi ha. Beni çıraklardan bile sonraya mı attın ya?
Hilmi bir şey anlamadı.
Hilmi bak bütün mahalleyle konuştun. O köşedeki seyyar satıcının bile tezgahını satın almışsın. Herkese teklif vermişsin. Ya bana niye teklif etmiyorsun?
Ya ben sana anca çıkma teklif ederim Turgut. Bakayım. Sen de benim tipim değilsin. Kusura bakma.
Ya Hilmi tamam çok büyük bir yer değil. İçine anca bir kişi sığabiliyor. Ama ya sonuç olarak mahallenin tam ortasında her yeri görüyor. Belki de mahallenin en kritik noktası burası. Ya Hilmi benim dükkanımı niye satın almıyorsun ya?
Ya işte tam da dediğim bu sebeplerden dolayı burayı satın alamam.
Ya demek benim dükkanım o kadar önemsiz ha. Tamam o zaman. Ben de başkasının yıkmasına asla izin vermem.
Kendi ellerimle yaptım, kendi ellerimle yıkarım, anladın mı? Elletmem bu dükkanı size.
Targıt!
Elletmem!
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? İyice sultana bağladın ha. Hilmi burada şov kokan hareketler sezdi. Yapma böyle şeyler.
Ne bileyim ben, işte belki etkilenirsin de satın alırsın dedim.
Ya sen de biraz önce söyledin ya Targıt, tam mahallenin göbeğinde her yeri gören tek kişilik kulübe diye. Ben rafinerime bekçi arıyorum. Sana rafinerime gece bekçisi olur musun diye soracaktım.
Ben gece bekçisi. Gece bekçisi ne yapar ki?
Gece bekçisi genelde çay demler, çay içer, böyle uyur, küçük televizyonunu izler. Tabii tabii kışın böyle nefes alıp vermekten kulübenin camına buğu yaptırır. Ama en önemlisi hırsızlık durumu söz konusu olduğunda hiçbir şey yapmaz.
Oh!
Şimdi sende bu özellikler var mı? Kabul ediyor musun?
Vallahi kendini beş cümleyle özetle desem bu kadar güzel özetleyemezdim ha.
Target'ı da hallettiğimize göre geriye bir tek Keriz kardeşler kaldı. Onlar da kendisi gelir zaten. Ben aramayayım. Tamam. Hayırlı olsun Target. Sağ ol.
Aha. Yiğit'in burada ne işi var oğlum ya? Nereye bakıyor lan bu? Vitrinde indirim görmüş Türk kızı gibi he? Anam Şükriye'ye bakıyor lan bu.
Sen git Şükrü ablayla konuş. Yiğit kısmını da ben hallederim. Orası bende. Rahat ol.
Allah razı olsun abisi. O zaman ben ex yengene, yani daha doğrusu next yengene doğru ilerliyorum.
Tamam ilerle, yolun açık olsun. Hadi rastgele abi.
Şükriye! Uyanığı görüyor musun bak? Kız kesmemek için yüklerinden kurtuldu.
Sen de kurtul.
Hey. Bu sana emanet. Al. Senin ben şimdi Şükriye!
Vay, kasa eski kasa ama iyi kaçıyor, iyi kaçıyor. Vallahi bu zamanda bu kadar temizini bulmak zor. Bu Şükriye niye kaçıyor? Hı? Ali niye kovalıyor? Hiçbir şey anlamadım.
Bak aslanım, seninle iki medeni erkek gibi konuşalım. Eda, Emrah ve Şeytan şu anda evde yalnızlar. Gel şu evi bir basalım ya. Eda ile Şeytan'dan eminim de bu Emrah iti şeytanın aklını çelebilir. Şeytan Emrah'a uyarsa yandık.
Sana bir abi tavsiyesi vereyim mi?
Emrah da şeytanla konuşurken eminim böyle girmiştir lafa. Evet abi ver.
Mal mal konuşma.
Yazıklar olsun be. İnsanlık ölmüş, ölmüş. Ahir zaman dedikleri bu olsa gerek. Puy size be. Süper güçlerini kullan Metin. Bugün değilse ne zaman? E bir iki metre de bende var, fazlasıyla yetti. Arkadaşlar bakar mısınız bir? Gün birlik olma zamanı. Üst üste, üst üste bir. Bir üst üste. Anla, anlat, anlat. Seyirciler hazır mıyız?